Herkese merhabalar. Öncelikle videoma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bölümleriyle bizlere ekranları kilitlemeyi bekleyen İnci Taneleri dizisi sonunda başlıyor. Gerçekten efsane bir tanıtım videosu geldi diyebiliriz. Ve gündem olan Hazar Ergüçlü'nün dans şovu ise gerçekten efsaneydi diyebiliriz. Kimler Hazar Ergüçlü'nün dans şovunu beğendiler? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Gerçekten önümüzdeki bölümlerde İnci Taneleri dizisi bakalım reytinglerde nasıl bir yükselme yaşayacak veya kısa sürede final mi yapacak? Gerçekten bizleri de merak uyandırdı diyebiliriz. İnci Taneleri dizisinin gerçek konusu cezaevinden çıkan ki başrol oyuncumuzun arkadaşlar ve bununla ilgili hayatında nasıl bir düzenlemeler yapacak ve bundan sonra hayatına nasıl şekil verecek konulu bir dizi olacak. Gerçekten kaybettiklerini geri toplamayı başarabilecek mi? Biliyorsunuz arkadaşlar, İnci Taneleri gibi dört bir tarafa dağılan sevdiklerini bakalım bir araya toplayabilecek mi? Gerçekten Yılmaz Erdoğan'dan efsane bir dizi geldi diyebiliriz. Bakalım arkadaşlar, dediğim gibi bu dizi reytingleri alt üst edebilecek mi? Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyor olacağım.